Değil mi? O sandalye buraya gel.
Madalyalarını takın. Herkes madalyalarını taksın.
Biz de şey değil mi?
Madalyalarınızı takın.
Abdurrahman çok memnun.
Tamam.
Burada da Mehmet var. Mehmet, Ahmet, Ahmet, Ahmet gidiyor.
Sizleri e, bu büyük bir sevinçle bir daha ziyaret etmekten dolayı Hatay Boks İl Temsilcisi olarak çok gurur duyuyorum. E, biliyorsunuz geçtiğimiz hafta Hatay ilimizde yetmiş bir üniversitenin katılımıyla Türkiye Üniversiteler Arası Büyükler Boks Turnuvası yapıldı. Biz bu turnuvaya beş boksörle katılımda bulunduk. İki boksörümüz final oynadı. Türkiye ikincisi oldu. İki boksörümüz Türkiye üçüncüsü oldu. Bir boksörümüz de dördüncü oldu. yetmiş bir üniversite arasında Mustafa Kemal Üniversitesi e, dördüncülük alarak Türkiye genelinde ayrıca bizim e, göğsümüzü kabarttı. Bu yüzden ben il temsilcisi olarak mutluyum. Devletimiz, devletimizin gücü, hükümetimizin salonunda böyle değerli e, boksörleri çok kısa zamanda çıkartacağımızı ve İskenderun'da da belediye başkanımızın söz verdiği gibi uluslararası büyükler turnuvası, Avrupa Şampiyonası gibi büyük turnuvalara sizlerin sayesinde imza atacağımızı biliyor, saygılar sunuyor, arz ediyorum.
Bir kere sizleri tebrik ediyorum. Genç sporcu arkadaşlarımızı tebrik ediyorum. Gerçekten bu gösterdikleri başarı İskenderun adına gurur verici, onur verici. Tabii bunun, bu başarının arkasında ciddi bir organizasyon, sizlerin, İskenderun'un tabiri yerindeyse bir gönül birliği, el birliği var. Bu anlamda bakıldığı zaman da tüm emeği geçen, spora yardımını ve katkısını esirgemeyen belediyelerimize, diğer e, kamu kuruluşlarımıza, sivil toplum kuruluşlarımıza hakikaten sonsuz teşekkür ediyorum. Tabii sporun gelişmesi noktasında, altyapı noktasında özellikle ilçemizde ciddi bir e, yatırım hamlesi gerçekleşmiş oldu. Gençlik Merkezi'nin işte malumunuz Sayın Bakanımızın katılımlarıyla bizzat açıldı. Bu inanıyorum hem gençlerin dayanışması ve kaynaşması için hem de geleceğe yönelik e, uluslararası alanda ülkemizi gururla temsil edecek sporcular yetiştirilmesi noktasında çok ciddi katkısı olacak. İnanıyorum ki bu katkıyı hep beraber özellikle sizler gibi gönüllü olarak spora, spor ahlakına, sporcu ahlakına gönül vermiş kardeşlerimizle beraber el birliğiyle ülkemizin bayrağını inşallah uluslararası alanda da dalgalandırmak hepimizin, özellikle İskenderun'un en büyük gururu ve onuru olacak. Bu vesileyle genç sporcu arkadaşlarımıza gerçekten tebrik ediyorum. Unutmayalım ki arkamızda yetmiş beş milyon var.
Yalnız İskenderun değil. İskenderun tabii size bir dinamizm sağlayacak. Ama biz o bayrağımızın şerefini göklerde, uluslararası alanda dalgalandıracağız. Ben hepinize teşekkür ediyorum.
Altyapı yer aldı. İnşallah ileriki dönemlerde çok iyi bir sporcuyla yetişti. Saklar İnşallah milli boksörlerimizi de görür. Onlarla da gurur duyarız efendim. Buyurun.
N- Nuri Bey şöyle Sayın Kaymakamım.
<laughs> Mini.
<laughs> Ya biraz ufak oldu ama.
Mini olsun, önemli değil. Önemli değil. Önemli değil.
<laughs> Eyvallah. Teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Sağ olun.
Sağ olun.
<laughs> Sağ olun.
Biliyorsunuz bir yemeğimizde de şeref verdiniz, teşrif ettiniz. Biz e, Hatay İl Boks Temsilcisi olarak buradan gurur duyduk. Bu turnuvada beş boksörle katıldık. beş boksörden iki boksörümüz Türkiye ikincisi oldu. Finallere dövüştü.
Evet.
İki tane Türkiye üçüncümüz var. Bir tane de Türkiye beşincimiz var.
Biz de bu elimizden ne gelirse yapacağız. İskenderun'un ismini kim lanse ediyorsa ulusal veya uluslararası arkasındayız. Yani her konuda, amatör sporda, boksta, tekvandoda, bizim İskenderun sporda elimizden geleni yapacağız. Ve burada da tabii bize de görev düşüyor, sizlere de görev düşüyor. Ben size de ayrıca teşekkür ediyorum. Yani maddi imkansızlıklarla bugüne kadar bu takımı getirdin. Ve büyük bir organizasyon yaptın. Büyüklerimizi, federasyonun yetkililerini de getirdin. İnşallah hep beraber daha uluslararası, orada bana söz vermişti bir e, yetkilimiz.
Federasyon e, temsilcisi, evet. Burada İskenderun'da uluslararası Avrupa Şampiyonası Büyükler Türkiye.
Heh. Uluslararası bir turnuva yapacağız. İnşallah. Ben tekrar hepinize hoş geldiniz diyorum. Teşekkür ediyorum gençler.
Burhan abi büyük bir, bunu bir hatıra olarak size veriyorum.
Tabii ben de bunu saklayacağım. Çok teşekkür ederim.
Bu tarafa doğru bakabilir miyiz?
Kusura bakma. Çam sakızı çoban armağanı. Paramız olunca daha da sana iyisini alacağız. Şimdi paramız yok. Heh. Hadi istersen.
Başkan buraya da bakabilir miyiz?
elli iki kilogram Fuat Tanrıkulu Türkiye üçüncüsü.
Evet, elli iki. Tamam. Tebrik ederim.
Seyit.